Jessica Alba bir dönem Hollywood'un en parlak yıldızlarından biriydi. Ama zirvedeyken aniden ortadan kayboldu. Alba güzelliği ve yeteneğiyle kariyerinde hızla yükseldi. Birkaç hit filmde rol aldıktan sonra Hollywood'u aydınlatan küresel bir yıldız haline gelmişti. Her derginin kapağındaydı ve inanılmaz oyunculuk kariyerini hiçbir şey durduramayacak gibi görünüyordu. Ama kariyerinin seyri bir noktadan sonra bambaşka bir yola girdi. O, sinemanın dayattığı kalıpları kabul etmedi, rol uğruna çıplak sahnelere hayır dedi ve kariyeri kara listeye alındı. Ama bu kararla bazı kapılar kapansa da hayatında yeni bir sayfa açtı. Üç çocuğunu kucağına aldı ve kendi yolunu çizdi. The Honest Company'yi kurdu. Hollywood'dan uzaklaşan Alba, iş dünyasında yükselerek şirketini bir milyar dolarlık değere taşıdı. Ve Jessica'nın hikayesi de bize gösteriyor ki bazen kalıpları yıkmak, alışılmış yoldan sapmak seni bambaşka ama çok daha değerli bir hayata ulaştırabilir.